Ante üzgün ve kırgın. Belki de hayatının enkazını adımlıyor. Bize Büyük Kupari Otel'den kalanları gösterecek. Kupari, Hırvatistan'ın turistik bölgelerinden. Yugoslavya Savaşı sırasında Sırplar Hırvat ordusunun bulunduğu bu bölgeyi ağır bombardımana tabi tutmuş. Bölge Yugoslavya yıllarında dünyaca tanınıyordu. Tito, Richard Burton, Elizabeth Taylor tatil için buraya gelenlerden yalnızca birkaçı. Ante, Yaser Arafat'a servis yaptığı günü dün gibi hatırladığını söylüyor. Kendim hazırladım, hatta balığı pişirirken ellerimi de yaktım. Şu gördüğünüz yıkıntının altı da Rus lider Gorbaçev'in geldiğinde oturduğu yer.
Vrlo teško, ja sam ostavio svoju mladost ovdje i moj dolazak sada u 57.
Bunları görmek benim için çok zor. Gençliğimi, tüm çalışma hayatımı burada harcadım ben. Bu yıkıntılar arasına 57 yaşında geri döndüğüm zaman beni gerçekten yaralıyor.
godini je vrlo osjećajan, zato što ne samo što sam živio ja i radio tu, nego i moja cijela obitelj i moja djeca, svi su dolazili ovdje.
Oturup ağlıyorum. Burası benim ve ailemin hatıralarının ev sahibi. Bu otel benim hayatımdı.
27 hektar üzerine devlete ait büyük otellerin bulunduğu kıyı şeridi Kupari tümüyle bombalanmış. Savaş öncesinde burada 2000 yatak kapasitesi bulunuyor ve 400 kişi çalışıyormuş. Şimdi Hırvat hükümeti uluslararası bir davetle yatırım yapacak kişi arıyor. Tahmini maliyet 200 milyon euro. Kaderin bir cilvesi mi, girişimci ruh mu dersiniz, savaşın vurduğu bu yıkıntılar üzerinde bugün paintball, bir başka savaş oyunu oynanıyor. Kadastro sisteminin zayıflığı sebebiyle belediye başkanına göre herkesin hakkını teslim edebilmek kabus gibi bir çalışma gerektirmiş.
A to je apsolutno jedan izazov, dakle možemo reći šta je župa značila prije Domovinskog rata, dakle kad je naša općina pravila oko 1,5 milijuna turističkih noćenja, današnja brojka u najboljim poratnim godinama je svega 350.000 noćenja.
Şunu söylemeliyim ki Kupari'nin yeniden yapılanması belediyemiz için gerçekten zorlu bir çalışma gerektirdi. Savaştan önce 1,5 milyon yıllık konaklama yapılırken bu rakam savaş sonrasında 350 bine kadar geriledi. İşte Kupari'nin yeniden ayağa kalkması bizim için bu kadar önemli.
Dakle, taj podatak sam govori za sebe gdje smo daleko od onih svih smještajnih kapaciteta koje smo imali prije Domovinskog rata.
20 yıldır çalışmayan Otel Orlando'da ağır hasar gören binalardan otel yalnızca birkaç gün önce tümüyle yıkılabilmiş. Daha önce olduğu gibi 4 yıldızlı lüks bir otel olabilmesi için kamu ve özel sektör ortak çalışıyor. Zagreb merkezli özel bir kuruluş kamuyla ortak geliştirilen projeyle bölgede yenileme ve inşaat faaliyetlerine başladı. Yapılan anlaşmanın hacmi 50 milyon euro. Proje için Avrupa Yatırım Bankası'nın da desteği sağlanmış. Dubrovnik Riviera Otelleri yöneticisi Mario Matkovic atılan adımların ümit verici olduğunu söylüyor.
So we are increasing the value of our Croatian tourism by changing and going from 3 and 2-star hotels up to 4 and 5-star hotels.
Hırvat turizminin kalitesini yükseltiyoruz. 2 yıldızlı otelleri 3 yıldız standartlarına çekiyoruz, 4 olanları 5 seviyesine getiriyoruz. Bu şekilde yeni istihdam da sağlanmış olacak.
By that, we are also creating new jobs.
Değer katma ve seviyeyi yükseltme, 2020'yi hedef yıl olarak benimseyen yeni Hırvat turizm stratejisinin kilit kelimeleri. Amaç son yıllarda bu sektörde oluşan kaosun artık bir son bulması. Halen turizm Hırvatistan gayri safi milli hasılasının %15'ini getiriyor. Bu İtalya ve İspanya'daki oranlardan da yüksek.
Pa vrlo tužno, skoro pa ne vjerovati, jer ja sam tu svaki dan, barem dva put na dan.
Buraya günde 2 kez geliyorum ve yaşadığımız trajediyi düşünüyorum. Hiçbir şeyin yeniden yapılmış olmaması inanılır gibi değil.
Svakako da to zaživi u ovom smislu, da ponovo budu hoteli, da li će biti ovog ili nekog drugog tipa, to nije važno.
Burası dilerim oteller için yeniden bir cazibe merkezine dönüşür. Benden artık geçiyor ama buranın çocuklarımız için de ekmek kapısı olmasını isterim.
Moj radni vijek je pri kraju, a ako ništa drugo da naša djeca imaju gdje raditi.
Peki Kupari'nin altın çağı, ışıltılı geceleri geri gelir mi? İstenen yatırımcı bulunabilirse belki. Hırvat kıyılarını geride bırakıp biraz açıklara gidelim. Vir Adası'na. Vir Adası da ün sahibi fakat illegal yapılaşmasıyla. Alen Tomic adadaki kanunsuz yapılaşma ile mücadeleden sorumlu kişi konumunda.
Ja, ich bin der James Bond auf der Insel.
Ben bu adanın James Bond'u gibiyim.
<laughs> Also wir kontrollieren Leute, die hier also etwas machen.
Etraftaki herkesi kontrolden geçiriyoruz. Kağıtlar tamam mı, izinler alınmış mı ona bakıyoruz.
Zum Beispiel, wir gucken, ob sie alle Papiere haben, die sie benötigen.
Bir keresinde izinsiz bir inşaatı yakaladık.
Da war also, sag mal so, jemand hat Haus gebaut ohne Papiere.
Ekibimiz tespit için fotoğrafları çekerken hayır hayır çekmeyin diye bağırmaya başladılar.
Da sind wir gekommen, haben das fotografiert und dann gesagt, nein, nein, fotografieren Sie nicht.
Sonra da rüşvet vermeye çalıştılar, para teklif ettiler.
Ich gebe euch also Geld.
Alen reddettiğini söylüyor, asla da bunu kabul etmeyeceğini. Hırvatistan genelinde ise 150 bin ila 500 bin kaçak yapı olduğu ifade ediliyor. Yapılaşma kontrol dışı bir şekilde artınca Avrupa Birliği Komisyonu da kayıtsız kalmadı ve Hırvatistan'ı kıyıları korumada AB standartlarına uymaya davet etti.
Ein Mann also hat ein Grundstück gekauft, auf dem man also nichts bauen darf.
Bir arsa satın alan birisini hatırlıyorum. Ancak bu arsanın imar izni bulunmuyordu.
Und dann sind wir gekommen, haben gesagt, dass man da nicht bauen dürfte.
Buna rağmen inşaata başladığında onu uyardık.
Also er hat das ignoriert.
Fakat bizi dikkate almadı ve devam etti.
Also hat gesagt, egal, ich baue, ihr macht euren Job, ich mache meinen Job.
İşime karışmayın diyordu. Fakat 2 ay sonra inşaatı ilerlemiş olan evi yıkmak zorunda kaldık.
Und dann haben wir das also, dann sind also nach 2 Monaten, wurde das also abgerissen.
Vir Belediye Başkanı Christian Kapovic Berlin doğumlu. Ailesi o 7 yaşındayken Hırvatistan'a geri dönmüş. Babası da herkes gibi yapmış. Önce evini inşa etmiş, sonra da izin için başvurmuş.
We have 10,000 households on the island, 2,000 have papers and 8,000 don't have papers.
Adadaki 10.000 evden yalnızca 2.000'i ruhsatlı, diğerlerinin ise verilmiş hiçbir imar izni bulunmuyor.
So on this date, 6,500 households are looking for legalization.
Bugün de 6.500 ev için izin bekleniyor. Bu işlemler tamamlandığında hepsi turizm için kullanılabilecek.
When those households get the papers, all Can be used in tourism.
Hırvatistan'da adım başı yasallaştırma büroları kurulmuş. AB standartlarına uyum için son tarih olarak da ülkenin birliğe üyelik tarihi gösteriliyor. Mato bu aile pansiyonunun sahibi. Emlak patlamasını savunuyor ve o da önce inşaatı yapıp sonra izin alanlardan.
Für diese Insel hat man gar nichts besser machen können, als damals die Leute bauen zu lassen, weil da waren damals sehr viele Vertriebene von ehemaligen Bosnien-Herzegowina durch den Krieg, leider Gottes.
En iyi çözüm adada ruhsat mecburiyetini kaldırmak. Geçen yıllarda savaş sebebiyle ada Bosnalı Hırvatlardan çok fazla göç almıştı.
Ne?
Ancak ülke artık Avrupa Birliği'ne girmeye hazırlanıyor ve bu noktada Mata da kurallara uymak gerekeceğini kabul ediyor.
Notwendig ist deswegen, weil sonst ohne Legalisierung gibt es keine Infrastruktur.
Resmiyete girmek şart. Başka türlü altyapı hizmeti de alamıyorsunuz.
Das heißt, keine Einschluss an Wasser, an Kanalisation, keine Konzession für Apartments, keine Versicherung, Sicherheiten im Falle, dass irgendwas passiert.
Suyunuz olmaz, kanalizasyonunuz olmaz, kiralama ruhsatı alamazsınız. Bir kazaya, yangına karşı da sigortasız kalırsınız.
Vir Adası'nda yapılaşma hızla devam ediyor. Fakat bugün sistem önce izin sonra iş prensibiyle yürüyor. Adalılar kaçak imajlarından da kurtulmayı istiyor. Konuyu Turizm Bakanı'yla da konuşmak için Zagreb'e geldik. Bakanlığın parolası yeterince açık. Bugün hemen ruhsat edinin yoksa pişman olacaksınız.
There are very precise propositions according which the people can legalize the building.
Çok net çizgilerle belirlenmiş kriterlere uymaya davet ediyoruz.
If they can't adopt to these propositions, the building will be destroyed.
Buna uymayan yapılar yıkılacak.
Fakat bugüne kadar yıkılan yapılar kıyıya çok yakın birkaç evden ibaret. Bina sahipleri kanunların uygulanacağı endişesini taşımamışlar. Hükümet de geçtiğimiz yıl cezaları azaltma ve standartları bir nebze gevşetme yoluna gitmiş. Bu da çevrecilerin tepkisini çekiyor.
Every upcoming government promising those illegal builders that they will deal with their illegal building by
Her gelen hükümet ruhsatsız yapı sahiplerine sözler veriyor, onlara ruhsat vaat ediyor. Fakat bu doğru değil.
legalizing it. This is of course wrong because you have to put a stop to it somewhere.
Bir yerde durmayı bilmelisiniz ve çizgiyi aşan yapılar kesinlikle yıkılmalı.
Those kind of developments should definitely be demolished.
Avrupa Çevre Ajansı'na göre Hırvatistan'ın en büyük çevre sorunlarından biri aşırı yapılaşma. Hükümet Avrupa Birliği üyeliğini bu soruna neşter vurmak için bir fırsat olarak görüyor.